Değerli dostlar merhabalar. Bugün Ataşehir Yedpa Kurban Pazarı'ndayız. Yanımızda Küçükbaş sektörünün, koyunculuğun tanınmış simalarından Yenişehir, Bursa Yenişehir'in değerli üreticilerinden İlyas Öztürk abi var. Abi merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk İlyas abi. Siz de İstanbul'a hoş geldiniz. Bugün değerli dostlar İlyas abiyi kısaca önce bir tanıyacağız. Onun ardından İlyas abinin koyunculuk geçmişini kısaca bir dinleyeceğiz. Sonrasında kurban piyasası ile ilgili genel bir değerlendirme yapmış olacağız. Türkiye'deki hayvancılıkla ilgili bir değerlendirme yapmış olacağız ve programı nihayete erdirmiş olacağız. İlyas abi kısaca koyunculukla ilgili kendinizi bir tanıtır mısınız?
İlyas Öztürk, 15 yıl önce İstanbul'dan kaçıp Bursa Yenişehir'e yerleştim. 15 senedir bu işte uğraşıyorum. Bunun yanında tabii sadece koyunculuk değil, büyükbaş besi işi de yapıyoruz. Yani şu anda kurbana geldik. Burada bir hastalık oldu. Mecburi gibi. Kurbana geliyoruz sürekli. Yani 5-6 yıldır kurbana geliyorum.
Evet. 5-6 yıldır genelde bu pazara mı geliyorsunuz? Yedpa pazarına mı geliyorsunuz?
Evet, aynı pazar. Hiç değişmedi.
Evet. İlyas abi, sektör seni daha çok hani koyunculuk sektörü dorperci olarak bilir. Hani Türkiye'nin öncü dorpercilerinden olarak bilir. Kısaca bir dorper geçmişine ilgili bir bizi aydınlatır mısın?
Dorper'le ilgili şunu söyleyebilirim. Türkiye'ye getirmesi çok zor bir ırk.
Evet.
Hatta embriyo düşünmüştük zamanında, biz yapmadık. Başka bir kardeşimiz embriyo yaptı. Şu anda başarılı oldu. Hala devam ediyor. Devam etmesini de istiyoruz. Fakat bizim tek sıkıntımız, yani bize sahip çıkılmıyor.
Evet. Ya bu bürokrasideki bu sahip çıkılmama, sahipsizlik, vurdum duymazlık hepimizin, hani sektördeki herkesin rahatsız olduğu bir durum. Zannediyorum senin de rahatsız olduğun durum bu olsa gerek. Değil mi abi?
Aslında şu anda evet, o konu çok uzun bir konu. Onun çok geniş bir açısı var. Şu anda kurbana geldik. Kurban konuşalım bence.
Evet.
Şimdi kurbanlarımızı getirdik. Bu şartlarda burada kurban satıyoruz. İşte üç harflilerden, BİM'lerden, A101'lerden, Migros'lardan seken insanlara kurban satmaya çalışıyoruz.
Evet. Şimdi İlyas abi hani kurbanın bir hükmü var. Hani Kevser suresinde o halde Rabbin için namaz kıl, kurban kes hükmü var. Şimdi insanlar şehirlere geldikçe, şehirlerden de hayvancılık uzaklaştıkça bu bir endüstri haline geldi ve endüstri her geçen gün hayvanla insanın arasını açacak bir şekilde tabiri caizse bir kutunun içerisine eti kesilmiş eve teslim edilmiş bir et hizmetiymiş gibi bir sektöre dönüştürdü. Halbuki Kurbanın hani hassasiyeti, bir dini vecibe olarak önemi toplum tarafından, ecdadımız tarafından, atalarımız tarafından hepimize aktarılırdı değil mi? Yani bugünkü gelinen nokta gibi değildi yani.
Değil. Şimdi aslında kurban bence kilogram konuşulduğu anda onun kurban hükmü bence tam şey olarak bilmiyorum ama ya kurbanda kilo olarak bir şey konuşulmasını ben yanlış buluyorum. Sonuçta bu bir ibadet. Kan akıtılması gerek ve bilmiyorum artık bundan sonra yani bizim nesiller, evet biz her türlü kasaplık da yaptık. Kendi kurbanımızı kendimiz de kestik. Ama şimdi ya çocuklar geliyorlar mesela, çocuklu aileler, çok da seviniyoruz tabii şey geldi. Ama çocuklar korkuyorlar hayvandan. Görmemiş çünkü. Görmediği için de ilk defa pazarda gördüğü için korkmaya başlıyor. Şimdi böyle kutsal bir vazife artık tamamen ticari yöne dönüştü. İşte 30 bin lira ver 40 kilo et veririm, 50 bin lira ver 40, 70 kilo et veririme döndü.
Maalesef.
Şimdi yani 35 kilo değil de 34 kilogram olduğu zaman ne olacak şimdi? Buradaki sıkıntı <laughs> nasıl olacak? Veya Arife günü et gelirse nasıl olacak?
Değil mi? Şimdi şöyle bir şey var. Ehli sünnetin hani bizim hani bu ülkede toplumun %98-99'unun Müslüman olduğu bir toplumda Hanefi itikadında bu vacip. Diğer üç hak mezhepte de işte sünnet olarak değerlendirilen bir ibadet. Şimdi bu ibadeti yerine getirirken işte küçük başla ilgili temel kaide nedir? Temel kaide bir yaşını doldurmuş yahut bir yaşını doldurmasa bile 6 ayını tamamlayıp annesinin boyuna ermiş olan, vücudunda herhangi bir kusuru bulunmayan hayvanların kurban edilebileceği hükmü.
Boyuna, evet. Evet. Evet.
Genel hatlarıyla ve kişinin kesebiliyorsa kendisinin direkt kesmesi, kesemiyorsa direkt hayvanın başında vekaletini verip tabiri caizse hani Kur'an'da belirtilen İbrahim Aleyhisselam'dan Allah'ın vaadini yerine getirmesi isteği sonrası İsmail Aleyhisselam'ın teslimiyetini, o ruhu anlayabilmek kurbanın başında var olan bu mesajı idrak edip kulluğun teslimiyetinin ne kadar zor olduğu bir süreci ifade eden bir ibadetin marketlerden yahut işte çeşitli organizasyonlardan vekalet verdim, kimi kesti, kimi kolisini gönderdi şeklinde olamayacağı tezini savunuyoruz. Böyle bir noktaya indirilmemesi gerektiği tezini savunuyoruz. Şimdi İlyas abi sen ne diyorsun bu konuda? Yani biz yanlış mı düşünüyoruz? Bu toplum nereye evriliyor?
Şimdi rahmetli dedem biz kurban kestiğimiz zaman derin bir kuyu kazardı.
Evet.
Kurban kesilirdi. Kurban kesildikten sonra tabii camiden gelince hiçbir şey yiyip içilmezdi. Kurbandan çıkan ilk işte ciğeri olabilir. Yani ne bileyim aklına ne gelirse o anda iç organlardan yenilebilecek.
Evet.
Onlarla oruç açılırdı.
Evet.
Ve o kurbanın eti bitene kadar tabii ki o zamanki şartlar bu zamanki şartlar gibi değil.
Evet.
Daha zorlu şartlar var. İnsanlar tamam et dağıtıyorlarmış ama daha fazlasını et evine tutuyormuş.
Evet.
Oradan çıkan yemek yapılıp akşam pişirilip oradan çıkan kemikler tekrar o kuyuya atılıp üzerine biraz toprak örtülürmüş. Ta kurbanın kemiği bitene kadar o kuyu orada durur.
Şimdi İlyas abi, biz şuna karşıyız. Hani benim özellikle rahatsız olduğum durum. Ülkemizde devletimiz, milletimiz bazı şeylerden ciddi şekilde bazı şeylerden hani ülkemiz, milletimiz kolay bir şekilde hani ibadetimi yerine getireyim diye düşünüyor ama bu bir ibadet.
Buyurun, hoş geldiniz. Buyurun siz de katılın çekime.
Burada mümkün mertebe insanların kendi kurbanını kendi kesmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi marketlere özellikle kızmış olduğumuz nokta şudur. Abicim kurban ilgili kişinin kendi kesebileceği, kesemiyorsa vekaletini verip başında kurbanını tabiri caizse hani bekleyeceği bir ibadet şekli olarak biz öngörüyoruz. Şimdi marketlere biz efendim parayı yatırdık, hayvanımız ertesi gün geliyor. İşte diyorlar ki 13 kilo ile 17 kilo arası Akkaraman, 18 kilo kıvırcık. Şimdi bizim aklımıza gelen şu. Bu hayvan 13-18 kilo, 20 kilo bandında gelen bir hayvan kaç kilo gelebilir abi? Yani karkası bu kilo gelen bir hayvan kaç kilo gelebilir abi?
%50 artı yani üzerine.
Yani bu hayvan 30, 35, 40 kilo bir hayvan ifade eder.
Yani evet.
Şimdi bu hayvanların annesinin boyunda olması gereken bir hayvandan bahsediyoruz. Yani şurada görmüş olduğumuz hayvanların mesela kıvırcık bunlar. Türkiye'nin kendi ırkları da var. Yani 50-60 kilodan 70 kilodan aşağı hayvanlar yok yani anaçlar yok. Yani 60 kilo ortalama bir anacı olan bir hayvan 35-40 kiloluk bir hayvanın kurban edilmesi dini açıdan herhalde bir sıkıntı arz ediyor diye düşünüyorum.
Şimdi mesela şu anda burada yani kurban olmayacak hayvanlar var. Biz onları bilerek getiriyoruz.
Evet.
Onlar da sürekli müşterilerimiz var.
Evet.
Diyor ki madem kurban kesiyorum bir tane de etlik alayım diyor. Onu kesiyor. Yani şu anda burada kurban olmayacak hayvan yaklaşık bir 12-13 tane var.
Evet. Yani değerli dostlar, kurbanla ilgili bizim marketlerle ilgili şikayetimiz belirli bir koliye koyup belirli bir fiyat olaraktan görüp bu koliyi eve et hizmeti gibi sunması şeklinde olduğudur. Ziraat Odası Başkanı da, Türkiye Ziraat Odaları Başkanı da bu hafta içerisinde böyle bir serzenişte bulundu. Genel hatlarıyla rahatsız olduğumuz durumlardan biri hayvanın bir koli halinde geldiği, ne zaman kesildiği, nerede kesildiği, Kurban Bayramı sabahı bayram namazından sonra mı kesildiği, bunların hiçbirinin bulunmadığı bir süreçten bahsediyoruz. Bir diğer konu da kurban kesebilecek güçte olan kişilerin ben vekaletimi verdim, yurt dışında kestiriyorum. Atıyorum Türkiye şartlarıyla 20 bin lira olan, 25 bin lira olan neyse, hani bölgesine göre belki daha düşük de olabilir.
Kesebilecek bir hayvanı ben işte 5000 lira verdim yahut işte 7000 lira verdim, neyse bununla işimi çözdüm demesi çok da ben hani kurban ibadetinin ehemmiyeti açısından etik, ahlaki bulmuyorum. Yani sağlıklı bulmuyorum. Tabii ki şunu yapabiliriz. Biz buna karşı değiliz. Hani kurbanının yurt dışında da kesersin, gönderirsin ama şimdi evde sen zenginsin, eşin zengin, çocukların zengin. Evinde efendim kendi kurbanını burada kesersin. Yurt dışındaki kardeşlerimize de efendim bir kurban kesebilir, gönderebilirsin. Buna da bir beis yok. Ama kurbanı gerçek mahiyetinden uzaklaştırıp ben vekaleti verdim, hayvanı gören yok, vekaleti bilen yok, kurban ibadeti parası gitti, tamam olmuştur şeklinde maalesef kötü bir durum var. Bu konularla ilgili hani var olan sivil yapılara da söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Abi yani söyleyecek çok şey var aslında da diyorum ya, evet, kurbandayız. Şimdi aslında ibadeti ticarete döktük biz.
Evet.
Birkaç senedir, yani uzun, çok uzun bir süre değil ama. Şimdi dediğim gibi yani kurbanda kilo konuşulması çok yanlış. Et konuşulması çok yanlış. Çünkü kurban demek et demek değil yani. Et depolamak değil.
Evet.
Aslında bunun başka şeyleri var. İşte bunun manevi yönden başka şeyleri var. Mesela kasabımız yok, kesemiyoruz. Ha, şu anda şunu da söylemek istiyorum. Ha, milletimiz de haklı. Şu bakımdan haklı. Şimdi mesela adam diyor ki ben buradan kurbanımı alacağım, kendim kesmek istiyorum ama kesecek yerim yok. Öyle gidiyen çok. Şimdi herkesin bahçeli bir evi yok ki.
Yok.
Adam apartmanda yaşıyorsa apartmanda kesme şansı yok. Şimdi belediyelerin de şu ana kadar ben duymadım. Şurası kurban kesme yeridir, getirin kurbanlarınızı burada kesin diye bir yer de yok.
Evet.
Ya biz burada pazarda bile zar zor hayvan kestiriyoruz. Ki biz kesmiyoruz. Pazarın vermiş olduğu kesimhaneler var. Biz buradan gönderiyoruz, kesimhaneye yönlendiriyoruz müşterimizi. Orada kesiliyor. Bir de bizdeki sıkıntı da bir şu. Herkes kurbanını sabah namazından sonra ben bu kurbanımı kestirip hemen evime gitmek istiyorum diyebilirsin. O da olabilir ama bir anda bir yoğunluk oluyor. Yoğunlukta da kargaşa oluyor. Kargaşa olunca da her şey oluyor. Dediğim gibi yani kendi kesebileceği yerleri, kendi keseceği yer, şartlar olursa her türlü her şey daha güzel olur ama işte biraz da eziyeti seviyoruz galiba.
Tabii.
Ben mesela özellikle müşterilerime ikinci günün gelmelerini tavsiye ediyorum.
Yoğunluk azalıyor.
Yani yoğunluk olmuyor. Hem onlar rahat oluyor hem biz rahat ediyoruz. Ha, illa birinci gün kesmek isteyen de bak kardeşim şöyle şöyle zahmetleri var. Bilgin olsun diyoruz yani.
Kurban pazarları ile ilgili de karşılaşmış olduğun, genel hani İstanbul'u bildiğin için söylüyorum. Genel hatlarıyla sorunlar neler abi? Yani gözüne batan sorunlar hayvan pazarları ile ilgili.
Vallahi her şeyimiz sorun. Yani sorunsuz hiçbir şeyimiz yok. Şartlarımız kötü. Bütün pazarlar kötü şartlarda yani. He. Şimdi tutup biz buraya geliyoruz da gidip otelde kalıp işte burada çalışanlarımız var. Onları burada bırakır mıyız? Onu da yapmadığımız için biz de burada kalıyoruz.
Ya burada bahsettiğiniz gibi yani çadırları dahi hani insanların çoğu kendisi kurmuş, fark ettim. Sağlıklı bir altyapı göremedim ben burada. Bu da maalesef yerel yönetimlerin eksik bir hizmet olarak gözümüze batıyor ciddi şekilde. Hayvan pazarlarının hijyenik, kolay ulaşılabilir, su, işte efendim hayvan refahı, işte buraya gelen hayvancıların ve bakıcılarının refah şartlarında hani yatıp kalkabilecekleri, dinlenebilecekleri, istirahat edebilecekleri, ibadet edebilecekleri yerlerin hepsinin sağlıklı bir şekilde planlanması gerekiyor. Birçok hayvan pazarında da maalesef bu konularda kusurlar var. Yüksek çadır kiralar istenmesine karşın hizmette bunun karşılığının sanki ben sağlıklı bir şekilde verilmediğini, bir müşteri gibi kurbancıların görüldüğünü görüyorum. Herhangi ben şu süreçte 2 saatten fazladır hayvan pazarındayım. Hani hayvan pazarını teftiş eden, gezen, asayişle ilgili bir yerel yönetimlerin bir kolluk kuvvetinin, özel kolluk kuvvetinin olduğuna da şahit olmadım. Kurbanla ilgili, pazarla ilgili de durum bu. Satışlar nasıl gidiyor İlyas abi? Nedir durumlar?
Satışlar işte dediğim gibi 3 harflilerden, Migros'lardan sekenler bize geliyor. Maalesef.
Maalesef.
Ha, bir de şu da bir sorun var. Bu işte Allah iki tarafa da fırsat vermesin. Ne alıcıya versin ne de satıcıya versin. Ya bu iş fırsata döndüğü zaman çok değişik şeylere gidiyor. Ya alıcı yönden de diyorum, satıcı yönden de, her iki tarafa da diyorum. Özellikle ya şimdi diyorum ya, kurban ne kadar pahalıya alınabilir bir kurban? 1000 lira olabilir, 2000 lira olabilir maksimum. Şimdi bu üreticileri de buradan işte birinci günü gitmeyelim de ikinci günü fiyatlar ucuzlar diye de yaptığınız zaman benim inandığım Allah kurbanı kabul etmeyecektir diye düşünüyorum.
Tabii yani bir yıl boyunca yahut işte bu hayvanın yetiştirildiği süreç boyunca hayvanın içerisinde yatıp kalkan birçok insanın hayvan pazarına dahi girip çıktığında üstüm kokuyor deyip toplu taşımaya bile binmekten çekindiği bir süreçte bir hayat standardı süren bir üretici sınıf var. Bu insanların emeklerinin özellikle bayramdan bayrama senede bir ciddi bir Sonucunu almak istediği bir süreçte üreticilerimizin emeklerinin karşılığının da zayi edilmemesi dediğin gibi arzulanan bir durum. Ama senin dediğin gibi iki tarafa da fırsat geçti mi herhalde iki tarafta diyorsun affetmez diyorsun benim anladığım.
Allah fırsat vermesin. Maalesef. Maalesef.
Maalesef. Maalesef abi.
Zaten memlekette bir ahlak sorunu var.
Evet.
Yani burada da var.
Evet. İlyas abi, pazara kıvırcık getirmişsin. Neden kıvırcık? Yani kurbancı olarak neden kıvırcık? Bir kısaca onunla ilgili bir bilgi verirsen bize.
Neden kıvırcık? Kıvırcığın randımanı yüksek olduğu için. Etinin bildiğimiz hayvan olduğu için. Şimdi değişik ırklar var tabii. Onlara bir şey diyemiyoruz ama yani mesela %45'ten %55'e kadar randımanla değişik hayvanlar var. Hayvan çok yüksek olabilir. Çoğumuz mesela alıcılar bilhassa işte yüksek olsun, iri olsun, boylu olsun, sallı olsun. Yani sonuçta kemik yemeyeceğiz, et yiyeceğiz.
Evet.
Yani kemiğe para vermeyin diyor. Girin, bilmiyorsanız dahi bilen birini alın. Ha bir de bir şey bizde şu var. Bizde koyun vardı zaten. Dedem koyuncuydu. Tamam, deden koyuncuydu ama sen değilsin.
Doğru. Doğru.
Mesela kilodaki en büyük sıkıntı da şu oluyor. İlk müşterinin bismillah geldiği zaman şu kaç kilo gelir bilmiyorum diyorum. Nasıl hayvan satıyorsun diyorum. Ben diyorum kiloyla hayvan satmıyorum. Burası kasap dükkanı değil. Ya randımanının yüksek olması, etinin lezzetli olması ve besisinin güzel olması nedeniyle.
Bir de zannediyorum abi şey değil mi? Kurbancıların hala geleneksel hani bir algısı vardır ya, boynuzlu koç. Herhalde kıvırcığın bir tercih sebebi de bu olsa gerek.
En büyük İstanbul'daki bu. Mesela ben geçen sene, bu sene hiç boynuzsuz yok. Geçen sene 3 tane getirmiştim. En sona kaldılar.
Halbuki
Ve şunu da söylüyorum. İçlerindeki de en güzel hayvanlardı.
en güzeli, en güzeli, en randımanlısı da onlarmıştır.
Randıman olarak.
<laughs> Dediğin gibi kabak oldukları için.
Kabak oldukları için, boynuzları olmadıkları için maalesef onları en son sattık.
Maalesef yani toplumumuzda da hayvanda bir boynuz olmayışını bir eksiklik olarak addeden bir maalesef bir anlayış da var.
Yok, onu eksiklik değil de şimdi boynuzu daha güzel görüntü.
Evet.
Aslında görünüş olarak evet daha güzel. Boynuzlu mu? Boynuzlu, doğru.
Evet. Ama gerçek koyuncular
Ama gerçek koyuncu geldiği zaman mesela gider. Mesela şurada bir tane siyah hayvan olsa ben onu alırım. Yani şunların içinde bir tane siyah olsun, ben direkt gider siyah alırım. Çünkü siyahın lezzeti farklıdır.
Doğru.
Küçük başta da öyledir, büyük başta da öyledir.
Doğru. İlyas abi, küçük başla ilgili gidişat ne alemde? Senin öngörün ne alemde? Ne diyorsun?
Gidişat çok iyi. Çalışarak batıyoruz.
Evet. Üreterek batıyoruz.
Çok iyi yani. Tabii üreterek batıyoruz. Yani gidecek yani. Artık nereye kadar gidecek bilmiyorum ama gidecek yani.
Değil mi? Şimdi geçen hafta yine TÜİK istatistikleriyle Türkiye'nin Avrupa'da büyükbaşta ve küçükbaşta hayvan sayısında birinci olduğu vurgulandı. Bu vurgu neticesinde sahadaki kişilerin ben hiç o şekilde olduğunu düşünmediğim kanaatindeyim. Hani öyle düşünmüyorlar. Senin kanaatin nedir abi? Yani sence ne kadar hayvan vardır Türkiye'de küçükbaş koyun vesaire? Bir öngörün var mı?
Abi ne kadarı beni ilgilendirmiyor.
Evet.
Bizdeki aslında en büyük sorun bizdeki kuzu ve buzağı ölümü.
Evet.
Oranlarımız çok yüksek. Yani şeye baktığınız zaman alanla, sahayla masa başı çok farklı. Ya biz bildiğimiz için, gezdiğimiz için mesela bu sene buzağı ölümü çok fazla. %50, %60 olan yerler var. Afyon'a gittim ben, adamların çoğu söyledi. %40, %50 arası buzağı ölümü var.
Evet.
Neden öldü diyorum, bilmiyoruz diyorlar. Ya yaptırmıyor musunuz diyorum teşhisini, yok yaptırmıyoruz diyorlar. Tamam da arkadaş, yani bir yerde bir sıkıntı varsa, %40 gibi, %50 buzağı kaybı gibi bir şey varsa burada bir sıkıntı var.
Evet.
Yani maalesef o yönden de biraz da sıkıntılar şeyden, üreticiden de kaynaklı.
Üretici de kendini hani bilgiyle, sahayla sanki buluşturmakta böyle biraz tereddüt ediyor ya da geri duruyor. Görüntü o yönde. Hani kuzu ölümleri, buzağı ölümleri dediğin gibi abi yani.
Evet, ya adam da haklı. Şimdi bir veteriner çağırdığı zaman 5-10 bin lira fatura çıkardığı zaman adama olmuyor yani.
Doğru.
Adam bu sefer diyor ki ya mal gitsin, ben veterinere niye para vereyim?
Evet.
Mesela yıllar önce ben ilk sektöre başladığım zaman bir amcaya demiştim işte biz karma aşı yaptık. La oğlum dedi, bugünkü dedi benim vereceğim 1 lira yarın gelecek 50 liradan daha iyidir dedi mesela. Bu mantık hala devam ediyor. Dediğim gibi sıkıntılar büyük. Bu sadece bizde mi bu sıkıntılar büyük? Yok, dünyanın her yerinde aynı aslında. Dünyada da var. Ama bizdeki fazla.
Doğru. Ya işte kötüye gidişin faturasını görüyoruz. Özellikle büyükbaşta biliyorsun. Çiğ sütün fiyatını baskılayaraktan maalesef üretici ineklerini 3-4 yıldır, 5 yıldır peyderpey kesime gönderdi ve bunun sonucunda geçen yıl 545 bin ESK söyledi. Besilik materyal ithal edip verdiğini, 100 bin tona yakın kırmızı et piyasaya sürdüğünü, buna rağmen bu yıl da yine aynı şekilde damızlık hayvan yine besilik materyal, kırmızı et piyasaya sürdüğünü, piyasayı regüle etmeye, açığı kapatmaya çalıştığını söyledi. OSK verileri, ESK verileri böyleyken TÜİK verileri de bize neyi söyledi?
Gel oğlum, gel.
Hayvancılıkta Avrupa'da birinciyiz. Büyükbaşta ve küçükbaşta açık ara önde olduğumuzu söyledi.
Sahayla efendim veriler, hatta devletin iki kurumunun verileri bile birbirleriyle uyuşmuyor. İlyas abi çok teşekkür ediyorum. Sektöre son söz olarak söylemek istediğin, vermek istediğin bir mesaj var mıdır?
Ben teşekkür ederim. Sektöre dediğim gibi çalışarak batıyoruz. Nereye kadar giderse gideceğiz. Yapacak bir şey yok.
Allah yardımcımız olsun.
Cümlemiz.
<laughs> Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.